Merhaba yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Online Falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Bakalım bugün burada Mart iki bin on yedi yorumunu yapmak üzere bulunuyoruz. Haftamız çok fazla bir şey kalmadığı için, Şubat kısa bir ay olduğu için Mart ayına geçmeyi uygun buldum. Ee, ve e, yine ben e, kartlarınızı karıştırırken lütfen bana odaklanmanızı rica edeceğim. Hafta hafta gideceğiz. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta olarak yine aşk melek kartlarımızı da açacağız. Sevgili yengeç burçları için. Ee, yengeçler, sizinle bir alıp veremediğim var benim bu arada. Geçen hafta ikizlerde sürekli yengeçler yengeçler demişim. Başka bir burçta hep sürekli sizi söylüyorum falan. Ya bir yengeçlerle bir zorum var. Ne olduğunu <laughs> bilmiyorum ama. Evet, bu arada ben kartlarınızı karıştırıyorum. Lütfen siz de benim titreşimime ortak olun. Ee, siz bu titreşime ortak olurken ben e, size bu süreç içerisinde, çünkü bu da çok önemli biliyorsunuz. Aynı frekansta olmamız gerekiyor. Yine size sitemiz hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Sitemiz online falcılar nokta com. Sitemizi e, lütfen arama çubuğuna yazıyorsunuz. Oradan bana ve diğer arkadaşlarıma ulaşabilirsiniz. E, eğer tarot açılımı yaptırmak istiyorsanız herhangi bir arkadaşımı oradaki numaradan sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfırı çevirdikten sonra hangi uzmanımızla görüşmek isterseniz onun kodunu tuşluyorsunuz. Fakat uzmanımızın çevrim içi olması gerekiyor tabii tuşlamadan önce. E, yine bu aralarda size yeni yeni haberlerim oluyor biliyorsunuz. Sevgili Canan Hanım bize katıldı. Türkiye'nin en uzman, yani e, branşında en uzman tarot uzmanlarından biri. Ben e, kendime için bir açılım rica ettim kendim, e, kendisinden ve bana yaptı. Ağzım hala açık yani, böyle kaldım. <laughs> Gerçekten harika. Hepinize tavsiye ederim. Tabii sevgili Gauss'u, sevgili Leyla Hanım'ı, sevgili Talin'i unutmayın ama e, sevgili Canan Hanım'ı da sitemiz için bir hoş geldin diyeyim mutlaka. Yine sevgili Önder Bey biliyorsunuz zaten yıldız haritası ve doğum haritası üzerine sizinle birlikte çalışıyor. Ee, sitemiz üzerinden kendisini arayarak e, randevu alabilirsiniz, bilgilerinizi verebilirsiniz. Daha sonrasında zaten çok uzun olduğu için özel görüşme için randevu aldıktan sonra kendisi sizi arıyor ve özel görüşmeyle birlikte başlatıyor görüşmenizi. Bir saat, iki saat, artık kaç saat konuşursanız konuşuyorsunuz. E, çünkü zaten seans e, süresi belirtmiyor Önder Bey. E, verimli olabileceği kadar anlatmaya çalışıyor yıldız haritası ile ilgili size her şeyi ve ses kaydınızı gönderiyor sonra. Yani tekrar açıp izleye dinleyebiliyorsunuz. Evet, ben şimdi kartlarınızı kesiyorum sevgili yengeçler.
Kartlarınızı kestik. Bakalım neler yaşayacaksınız Mart iki bin on yedide. Evet sevgili yengeçler, ilk haftadan başlıyoruz. İlk haftanızda para konusunda bir takım endişeler yaşayabilirsiniz sevgili yengeçler. Zaten kim yaşamıyor ki? Başkalarından belki biraz yardım isteyebilirsiniz. E, iş konularıyla ilgili biraz sıkıntılı bir dönem olabilir. Fakat e, bu bir dengeye oturacak yani. Merak etmeyin. İyileşecek, iyi bir dengeye de oturacak. Para konularıyla ilgili bir sıkıntınız varsa merak etmeyin, düzelecek en kısa zamanda. Yine işle ilgili çok fazla çalışabilirsiniz ya da işte işiniz olmadığı için yine stres yapabilirsiniz. Ee, böyle bir problem de yaşayabilirsiniz Mart ayının başında. Fakat şans ve bereket sizinle birlikte olacak diyor yine kartlar, hiç merak etmeyin. Evet, yine ilk haftamızla ilgili olarak bir kutlama, bir düğün, bir mezuniyet ya da çok fazla böyle eğlenme ihtiyacı falan da duyabileceğinizi görüyorum. Bir şeyler sonuçlanabilir. Artık beklediğiniz bir takım olaylar olabilir ve bunlar için de bir kutlama yapabilirsiniz sevgili yengeçler. Evet, yine ikinci haftanıza baktığımda bir dönemin ya da bir durumun sonu gelebilir sizinle ilgili. E, hayatınıza devam edebilirsiniz. Hani artık bir sayfayı kapattım, o sayfadan sonrakine devam ediyorum diyebilirsiniz. Bir takım mücadeleler göstereceğiniz bir hafta olacak yine ikinci hafta. E, ikinci haftada e, hayallerinizi gerçekleştirmek için hazır olduğunuzu düşüneceksiniz aslında. Kaynaklarınız var ve e, resmen böyle bir peri kızı sanki değnek değdirecek size. E, her şey için, bu artık hayatınızda ne için bekliyorsanız sevgili yengeçler, bir ikinci şans, bir tecrübe daha yaşayabilirsiniz. Yine ikinci hafta güzel şeyler olacak. Evet, bakın kartlar böyle parasal anlamda biraz sıkıntıyla başladı diye üzülmüştüm ama ikinci haftanın sonuna doğru yine sınırsız bir bolluk sizinle birlikte olacak. Ee, kendinize ve çevrenize de hani bu bolluğu yansıtabilirsiniz ve karmaşadan da çıkacaksınız bu bolluk sayesinde inşallah. Üçüncü haftaya baktığımızda, üçüncü haftada evet, eğer bir haber bekliyorsanız güzel haberler sizinle birlikte yine harika. Hatta toplum tarafından tanınabilirsiniz. Eğer bir sanatçıysanız ya da bir ödül alabilirsiniz. Böyle çok güzel bir yere gelebilirsiniz. Gayet hoş şeyler olacak. Herkesin saygı duyabileceği bir durum söz konusu olacak yine üçüncü hafta. Ee, olaylar hızlı bir şekilde gelişmeye başlayacak üçüncü haftada. Bazı tıkanık olduğu konular varsa eğer, e, özellikle aşkla ilgili konularda yeniden bir başlangıç bekliyorsanız sevgili yengeçler, gözünüz aydın. İşte bu hafta o hafta.
Yine üçüncü haftaya baktığımızda, üçüncü haftada para konusunda birazcık sorumsuz çok harcamalar yapabilirsiniz. E yani biraz böyle sınırsız bolluk görünce yani lütfen abartmayalım sevgili yengeçler. Yani birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü bu böyle hep akmayacak yani. Belli bir noktadan sonra belki akmayacağı durum da olabilir. O yüzden eğer yatırımlarınız varsa bunu birazcık daha sorumluluk alarak yapmanızda fayda var. Dördüncü haftanıza baktığımda sevgili yengeçler, bir eğer kişiyle aranızda bir çekişme varsa, işte bir böyle iletişimsizlik, bir kopukluk olduysa, özellikle ikili ilişkilerinizle ilgili, bu aşk olur, başka bir şey olur bilemem ama ikili ilişkilerinizle ilgili bir böyle anlaşmazlık yaşadıysanız bu anlaşmazlık böyle olumlu bir şekilde çözüm bulacak artık ve birazcık durgunluk, pasiflik olabilir bunun öncesinde ama sonrasında yine dördüncü hafta bu problemi aşacaksınız inşallah ve daha çok samimileşeceksiniz. Evet, dördüncü haftada yine eğer bir sağlık kontrolüyle ilgili bir sonuç bekliyorsanız ya da sağlık probleminiz varsa bu sağlık problemiyle ilgili bir iyileşme söz konusu olacak. Mükemmel bir zamanlama olacak sizinle ilgili. Ee, eğer vermek istediğiniz kararlar varsa Mart ayının sonunda bu kararları verebilirsiniz. Fakat yine Mart ayının sonunda bir karmaşa da yaşayabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz olaylar olabilir fakat hepsinin üstesinden geleceksiniz. Çünkü çok şanslı bir döneme giriyorsunuz Mart ayının sonunda sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, e, yine Mart ayının e, son haftasında heyecanlı yeni bir girişim haberi sizinle birlikte olabilir. E, bu haber sizi çok çok mutlu edebilir ve bu haberle ilgili olarak kalbinizin sesini dinleyerek daha olumlu bir şekilde, ki zaten olumlu bir haber olacak, yapmanız gereken şey kalbinizin sesiyle karar vermenizde fayda var. Evet, yine ayın tematik kartlarına bakmak istiyorum sizin için. Evet, bir kutlama ya da evlilik teklifi alabilirsiniz. Sevgili yengeçler, yine e, enerji ve yeniden güçlenme olabilir. Mart ayı içerisinde sizinle ilgili ay ne güzel kartlar, gerçekten yengeç olasım geldi. Yine bir yüzleşme, e, eski bir aşkla, eski bir işle, böyle aranızda kırgınlık olan birileriyle bir yüzleşme, bir girişimde bulunabilirsiniz. Fakat bu size zafer getirecek sevgili yengeçler. Dedikten hemen sonra aşk melek kartlarıyla devam etmek istiyorum. Bakalım yine benim enerjime ortak olmaya çalışın. Sevgili yengeçlerin aşkla ilgili olarak Mart ayında en çok neler yapacaklar, nelerle ilgilenecekleri. Bakalım, tabii bunlar kişiye özel yorumlar değil. Kişiye özel yorumlar yaptırmak istiyorsanız yine sitemizdeki arkadaşlar yukarıda yazıyor sitemizin adı ve bahsettim. Arayabilirsiniz ve özellikle benden de e, istiyorsanız randevu, birazcık ben bu aralar yoğun oluyorum ama yine de sevgili Özlem'den, özellikle Firuze'den randevu istiyorum da diyebilirsiniz. Randevu alabilirsiniz.
Yurt dışından aramak isterseniz yine WhatsApp kanalıyla bize ulaşabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Evet, yengeçlerin aşk için kartları neymiş bakalım. Evet, e, yengeçlerle ilgili belki bir karşılıksız aşk ya da bir hayal kırıklığı olabilir. Fakat e, bazı konularda şunu da unutmamak gerekiyor. Böyle bir kart çıktığında bir modum düşüyor aslında benim. Çok sevmiyorum ama var yani hayatın içinde maalesef bu da var. E, içinde bulunduğu, içinde bulunduğu durum belki yengeçlerin olumlu sonuç vermeyebilir bu aile ilgili olarak. Fakat idealist olmaktan korkmamaları gerekiyor. E, hayaldeki kişiyi sıkça imgelemeleri gerekiyor ve güzel şeyler düşünüp güzel şeyler hayal etmeleri gerekiyor. Fakat tam olarak böyle bir e, yorum yaptığımızda bu sadece aşk melekleri kartı. Sizin için ben çünkü bir açılım da gerçekleştim, gerçekleştirdim sevgili yengeçler. Tabii bazıları karşılıksız aşk yaşayabilirler. Ona bir şey diyemeyiz. Tabii ki dünyada ve hayatta bu da var ama genel olarak yorumun şöyle bir diğer kartlarla ilişkisine baktığımızda belki karşılıksız aşk yaşadığınız biriyle de tekrar bir girişim halinde bir yüzleşmeniz olup da mutlu sonuçlar da alabilirsiniz. Çünkü kutlama ve evlilik kartı da sizin havalınızda çıkıyor. Bugünlerde güzel şeyler yaşayacaksınız sevgili yengeçler. Mart ayı ve bütün ömrünüz boyunca tüm istediğiniz her şey gerçekleşsin lütfen. Allah'tan böyle dua ediyorum size ve bunu istiyorum. Ee, yine kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.